Gelişmiş otopilotun en güzel özelliği, böyle otobanlara çıktığınız zaman otopilotu alıyorsunuz. Sinyal verdiğinizde şurada göstereyim. Şuradaki işaret varsa eğer, yeşil sağ sol işareti varsa böyle sinyal verdiğinizde kontrol ediyor arkadan geleni. Kamerasını açıyor ve sinyal verdiğiniz şeride doğru geçiyor. Ayarladığınız hızda. Gelişmiş otopilotun normal otopilottan farkı ise buradaki tek çizgi olması. Şu an burada tek çizgi var. Eğer şeyi kapatırsanız, gelişmiş otopilotu kapatırsanız burada iki çizgi, yani normal standart otopilota geçiyor. Şuradaki yerden açabiliyorsunuz. Bu şekilde sadece şeritleri değil, normal yolu aslında tarayıp da o şekilde gidiyor. Tekrardan bir şerit değiştirelim. Verdim sinyalimi. Müsait gördü ve kendisi geçti. Şu an öndeki aracı da aslında takip ediyor. Öndeki araç eğer şeritler kaybolursa öndeki araçla beraber yine yola gitmeye devam eder. Şu an öneri verdi. Sağ şeride geçebilirsiniz bu hızla dedi. Veriyoruz. Onun önerisine uyuyoruz. Bu şekilde Tesla'nın gelişmiş otopilotunun yolda giderken sinyal değiştirme özelliğini de görmüş olduk.